Mevlid kandilini yarın idrak edeceğiz. Bunu da sık sık hatırlatmak istiyorum. Çünkü bazı şeylerin farkındalığını bizim yaşatmamız lazım, bildirmemiz lazım.
Arttırmak lazım.
Hem dini bir vecibe olarak görüyorum ben hoca olarak üzerime.
Evet.
Tabii ki sizin de farklı misyonunuz var hocam.
Evet.
Farklı görevleriniz var. Aynı zamanda hem eğitimcisiniz hem de yazdığınız kitaplarınız var.
Evet.
Bunlara da değineceğiz. Kıymetli dostlar, tabii ki e, Canten Kaya hocamla programımızın başında konuştuk. İnşallah bizi yine arayıp e, mesaj bırakan üç kişiye hocamız kitap hediye edecek. Bizler de Gülneva'dan Ezgiler albümümüzü üç kişiye hediye edeceğiz. Farklı üç kişiye inşallah.
Evet.
Hem albüm hem kitap olmasın değil mi hocam? Farklı insanlara, farklı kişilere gitsin inşallah.
Ve bence de.
Manisa yazıp boşluk bırakıp otuz dokuz yirmi dokuza mesajlarınızı, iletilerinizi bildirebilirsiniz kıymetli dostlar. Canten Kaya hocamla hayata dair ne varsa sorularınızı bekliyoruz. Hocam, sevilen insan, sevilmeyen insan. Öncelikle sevilmeyen insandan başlayalım.
<laughs> Zıt kutup, olumsuzdan başlayalım.
Zıt kutup. Olumsuzdan başlayalım hocam.
<laughs> Şimdi şöyle, aslında ben olumsuzdan başlamayı çok seven bir insan değilim. Ne oldu? Nasıl oldu? Şöyle oldu. Türkiye'nin değişik yerlerini geziyoruz, dolaşıyoruz. Bir baktım ki ben şeyi araştırdım. Yani mesela sevilen insanlar, kimler seviliyor? Mesela bazı işler var. Hep ne yaparız? İşler bize prestij katar. Şimdi çocuğumuz ne olsun isteriz hemen? E, Belli başlı meslekler var.
Doktor.
Doktor olsun. <laughs> Şimdi doktor birisi kızımızı istemeye geldi mi adamın nasıl olduğunu bile araştırmayız. Neden? Doktor olması yeterlidir. Şimdi bu çok doğru değil ama maalesef bazı mesleklerin bir prestij boyutu var. Ama şu da bir gerçek. Şimdi hastanede doktor olmasına rağmen aynı düzeyde sevilmeyenler var. Bak şimdi. Siz şimdi aynı zamanda bir din görevlisiniz. İşte e, Manisa'mızda yüzlerce hocamız var ama her hoca aynı şekilde bulunduğu camide acaba cemaat arasında bir anket yapılsa şimdi hepsi aynı düzeyde seviliyor mu? Ne kadar seviliyor? Şimdi e, öğretmenler için de aynı şey geçerli. Baktığınız zaman e, binlerce öğretmen var diyelim ki e, şeyde Manisa'da sadece ama sevilen öğretmen sayısı belli. Şimdi bununla ilgili e, ben Öğretmen Öneriler diye bir kitabım var. Şimdi ben sevilen öğretmenler nasıl öğretmenler e, diye araştırıyorum. E, ve bununla ilgili kafamda e, belli şeyler oluşuyor. Yani nasıldır, e, ne olabilir diye düşünüyorum. Ama sahada acaba nedir, e, nasıl bir şeydir diye merak da ediyorum. Ve e, aşağı yukarı bir on iki, e, on iki ilimizde e, evet. Ve e, Aşağı yukarı bir sekiz bin küsur e, öğretmenle ilgili e, ben bir saha çalışması yaptım. Şimdi okullarda bir baktım ki sevilen öğretmenler, elli tane öğretmen var. Sevilen beş tane öğretmen var. üç tane öğretmen var. Enteresan. Ve niye bu kadar az, bu kadar öğretmen varken niye daha az seviliyor? Daha da enteresan bir şey. Mesela Afyon'un Çay ilçesinde yirmi yedi tane öğretmen var. Sevilen bir tane öğretmen yok. <laughs> Kantinci Mustafa amca var. Onu daha çok seviyorlar. Allah Allah, niye kantinci Mustafa amcayı seviyorlar?
Ödev vermiyor.
<laughs> E şimdi ödev mi vermiyor? Nedir olay? Olay şu. Bir baktım ki insanların ne iş yaptığı değil, o işe ne kattığı önemli.
Evet.
Yüzlerce vali var ama Denizli valisi için Allah rahmet eylesin yazıcı olduğu için film yaptılar. Demek ki önemli olan hangi mesleği yaptığın değil, o mesleğe ne kattığın, o mesleği nasıl farklı yaptığın ya da o mesleği ne kadar yürekten yaptığın, candan yaptığın etkileyen bu. Ve bunu araştırırken bir, bir kısım insanların da ciddi anlamda sevilmediğini, bir kısım insanların da ciddi anlamda e, keşke bizim kurumumuzda burada bulunmasaydı denildiğini gördüm. Ve bu tarzda insanların, sevilmeyen insanların kimler olduğunu, sevilen insanlara odaklandığımız zaman sevilmeyen insanlar çıktı karşımıza. Kimler olduğuna baktığım zaman da mesela en önemli maddelerden birisi bu insanların bencil olduğunu gördüm. Tamamen kendini düşünüyor. Kendini ön plana çıkarmak istiyor.
Egolarının yüksek olan insanlar.
Tabii egoları yüksek ve bu insan farkında olmadan insanları etrafında kaybediyor. Bak şimdi en, en önemli özelliklerinden birisi mesela sevilmeyen insanların bencillikleri. Bu, bu, bununla ilgili e, güzel şeyler de vardır.
Kıssalarımız var tabii ki.
E, kıssalar vardır.
Ne diyor adam, anlatıyor ee, işte falanca profesör, işte sen kimsin diyor. İşte ben falan yerde şöyle şöyle iş adamıyım. Şunlarım var, şu anlatıyor. Bayağı bir düzüyor falan. Ee, sen kimsin diyor. Ben hiçim diyor. Ee, hiç mi? Ee, sonra, daha anlatacak bir şey kalmıyor artık adamda. Sen nesin diyor. Hiç diyor. E bak ben senin başladığın yere zaten gelmiştim diyor baştan. Yani aslında hiç olmak önemli.
Evet.
Değil mi hocam? Kendimizi hiç olarak görüp ona göre egomuzu ayarda tutmak gerekiyor.
İşte bir kısım insanlar mesela kendini bırakıp yaptığı işle, eğer işi prestijli bir işse onunla tanıtıyor. Şimdi makamlarla tanıtıyor.
Makamlarla tanıtıyor.
E şimdi bu ne oluyor? Bu aslında daha da itici oluyor. E bununla ilgili ilginç e, bir seminerimde bir hanımefendi, bir öğretmen paylaşmıştı. Yurt dışında e, gö- görev yapıyor e, milli eğitimde, görevlendirme olarak gitmiş. Ve belli dönemlerde oradaki e, çalışan arkadaşlar e, işte konsoloslukta bir araya geliyorlar e, bir kokteylde.
Şeylerden birisi, e, tabii bir, bir, İçişleri Bakanlığı'nda da ben eğitimler yapmıştım. Kaymakamlar da değiş, zaman zaman değişik yerlerde görevlendirmelerde bulunuyor, yurt dışında tecrübe kazansınlar diye yeni at, atanan arkadaşlar. Şimdi e, oradaki şeylerden birisi gelmiş e, bu kokteylde. E, bu öğretmen arkadaşımıza elini uzatmış. Ben demiş kaymakam demiş. Ben diyor şok oldum hocam diyor. Şimdi ve bu durum onu tabii rahatsız etmiş. Ve ifade şu, çok hoşuma gitti o, o bayan öğretmen iyi bir de ders vermiş. Demiş ki anneniz babanız size ne kadar ilginç bir isim vermiş demiş. Yok yok demiş, adım Mustafa demiş. <laughs> Şimdi ne var yani, tamam sen orada kaymakam olabilirsin ama burada makamından önce bizim kendimizi ortaya e, koymamız, dediğiniz gibi yani biz aslında <coughs> e, makamlar gelip geçici. E, sonuçta işte gönülün sefası, bak şimdi gönüllerle iletişim e, kurmak lazım. Eğer bu tarzda kendimizi üstün görmeden,
Veya gönlümüzün sefa bulduğu insanları, insanlarla hemhal olmak lazım. Onlarla oturup kalkmak lazım.
tabii onlardan feyizlenmek lazım.
Biz de bunun için sizi çağırdık hocam. Allah razı olsun.
Estağfurullah, teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz tekrardan.
Onun için bir defa bencillik var hocam bunlarda mesela. İki, suçlama var. Yani hata yapıldığında, bir eksik olduğunda hata onda değil. Hata hep karşı tarafta. Mesela bu da çok e, şey bir şey. Yani baktığım zaman aslında neye benziyor bu? Şuna benziyor. Aynayı e, kendine tutmayı başaramayan insanlar bunlar. Hep karşıya tutuyor. Ve mesela şeyde de onu, onu gördüm. Mesela bir avukat e, mübaşirdir, e, işte katip, e, katiptir. Bunun işini görüyor. Yardımcı oluyorlar. Başka bir avukata yardımcı olmuyorlar. Kızıyor bu. Diyor ki niye diyor ona yardımcı oluyorsunuz, bana yardımcı olmuyorsunuz? Sormuyor ama kendine. Ya gerçekten niye ona yardımcı oluyorlar da bana yardımcı olmuyorlar? Bak şimdi suçluyor ama niye böyle ol, o, değil diye empati yapmıyor.
Bir empati yapmıyoruz.
Aynayı kendine tutmuyor. <clears throat> Ama baktığın zaman diğeri ne yapıyor? Kendi ben avukatım, siz işte e, mübaşirsiniz ya da katipsiniz gibi onu aşağılamaya gitmiyor. Onlara değer veriyor. Ama diğeri kendini ön plana çıkarıyor. Zaten sizin göreviniz e, bana yardımcı olmak e, diye yansıtıyor ve bu sefer sevilecekken daha da itici hale geliyor. Ve bundan do- dolayı e, işte suçlayan, eleştiren, e, işte hiçbir şeyi beğenmeyen e, bu tarzda insanların da e, bulundukları konumda ciddi anlamda itici olduğunu, sevilmediğini mesela fark ettim ben. E, baktığımız zaman işte doğal, samimi, candan olmayan, işte maske takan, o maskeyle iletişim kuran insanların da işte o gönülden iletişim kurmayı başaramayan insanların da sevilmediğini fark ettim. Ee, Ve çok fazla miktarda e, hayatın içinde bu tarzda insanların olduğunu ve bu tarzda insanların hangi mesleği yaparsa yapsın çevresindeki insanların ondan kaçtığını gördüm. O da enteresan.
Evet. Ee, hocam Aydın'dan Bünyamin Aşçı kardeşimiz çok selamları var.
Evet.
Çok güzel bir program demiş.
Sağ olsun.
Ee, diyor ki kişinin yaptığı iş hayatına değer katar mı?
Güzel.
Kişinin yaptığı iş hayatına değer katar mı? Hocamın imzalı kitabını istiyorum diye de not düşmüş.
Evet.
Ee, tamam, sözümüz olsun. İlk gönderdiği için mesajı ee, Bünyamin hocamıza bir tane yolluyoruz.
Evet. Evet.
Şöyle. Evet hocam.
Şimdi kişinin işte e, kişinin yaptığı iş insana değer katar mı? Katar mesela. E, işler ama tek başına işler insana değer katmaz. De, dedik ya prestijli meslekler, işte vali, ama bakın o valiliğin nasıl temsil ettiği ya da diyelim ki din görevlisi, baktığın zaman gerçekten maneviyatı yüksek, saygın bir iş ama gerçekten o saygınlık düzeyinde onun altının nasıl doldurulduğu önemli.
Saygın.
Yani meslekler tamam güzel ama o mesleklerin altı nasıl dolduruluyor? Yani onun için e, bence prestijli meslekler vardır ama prestijli mesleklerin altını doldurmak da gerekir. Yani her insan onu dolduramaz ama bence prestijli olmayan meslek de yoktur. Bence her iş değerlidir.
Şu anda zamanımızın en prestijli mesleği desek hocam ne dersiniz? En prestijli. Göz önünde. Size göre ne dersiniz?
Ne olabilir, öyle mi?
Ne olabilir? Şimdi çocuğa sorsan ne olacağım? Ben futbolcu, futbolcu olacağım der. Veya e, işte popçu ve futbolcu arasında bir seçim yapması denir. Sesi varsa popçu olur.
Evet.
Yoksa futbolcu olur yeteneği varsa. Ama bunları geçiyorum ben. Bunlar tabii e, ne diyeyim, avam takımın istediği şeyler.
Evet. Ya da popüler kültürün yansıttığı şeyler.
Aynı şekilde. Ama nedir size göre? Siz eğitimcisiniz bu noktada.
Valla bence yani sevdiğin iş e, en güzel iştir. Ben işlere ona bakıyorum.
Sevdiğin iş.
Yani hangi işi sabahleyin kalktığında Allah'ım harika bir gün, işime severek gidiyorum diyorsan bence en güzel iş budur.
İşte bu.
Yani küçük iş yok. Her iş önemli ve değerli. Şimdi e, enteresan bir yaşanmış bir olay var.
Buyurun hocam.
Şimdi e, İstanbul'da e, Kadıköy'de çok güzel bir park yapıyorlar ve bu parka e, bir heykel dikelim diyorlar. Par- parkın bir yerine. Bir yer belirliyorlar. Ve şu şunu dikelim, bunu dikelim. İşte belediye, kaymakamlık kendi arasında e, oradaki yetkili erkanlar bir şeyler düşünüyorlar. <clears throat> Diyorlar ki ya tamam da biz bunu bu mahalleye dikiyoruz. Ya acaba mahalleli ne düşünüyor?
Yani onların talebine, onlar nasıl bir şey var kafalarında, ne istiyorlar? Bir bakıyorlar ki Sivas'tan gelmiş, oraya yerleşmiş. O mahallenin çöpçülüğünü yapan bir şey var. Birisi var. Ve herkes o adamın heykelinin dikilmesini istiyor. Bak şimdi enteresan. İşte. Şaşırıyorlar. Ve diyorlar ne? Bir bakıyorlar ki gerçekten o adam yaptığı işi en önemli, en değerli işmiş gibi sahip çıkmış. Ve o mahalledeki işte tinerciler birçok şeyi ortadan kaldırmış. Titiz, mükemmel çalışan bir insan. Ve onun heykelini dikiyorlar. Ve burada önemli olan insanların ne iş yaptığı değil, o işe ne kattığı. Değersiz iş yok. Şimdi bazen gö- görüyorum bir garson geliyor, işte servis yapıyor. Bir bakıyorum servis yaparken hiç o işi sevmediği belli. Beden dilinden, tavrından, enerjisinden. Şimdi diyorum gel buraya. Sen bu işi sevmiyorsun. Sevmiyorum. E niye yapıyorsun? Ama ne yapayım? Mecburum. Mecbur diye bir şey yok. Sevmiyorsan bırak. Senin yerine o işi yapmak isteyen ve düzgün yapacak insanlar var. Ve o zaman ne yapıyorsan yap, yüreğinle yap. Gerçekten ne istiyorsun? Ve gerçekten ne yaptığında daha mutlusun? Şimdi herkes severek yaptığı iş neyse, ne ona uyuyorsa, ne onu mutlu ediyorsa yapsa aslında hem üretim artar, hem insanlar o pazartesi sendromu diyoruz ya, ya öyle bir sendrom olmaz.
Evet hocam.
Çok daha farklı olur.
Sanki şu da var, şu da var hocam, yani işleri yapıyoruz ama hangi işi yaparsak yapalım o işte biraz dertli olmak da gerekiyor.
Tabii tabii.
Yani dertsiz kul var mıdır? Yoktur. Herkes kendi işinde biraz dert sahibi olmalı ki o işler güzel olsun. Yani ben de e, bu noktada mesela o kekemelik noktasında siz dertlenmişsiniz ki şu anda bu pozisyondasınız.
Evet.
Dertlenmeseydiniz şu anda böyle güzel konuşmazdınız hocam. Yani topluma hitap etme noktasında binlere, on binlere hitap etme noktasında hitap edemezdiniz, eğitimci olamazdınız veya yazamazdınız. sekiz tane kitap bitirmişsiniz. Demek ki bir işte dertlisiniz. O kekemelik noktasına hocam bir değinelim. Arkasından reklamlarımız gelecek inşallah. Yine devam edeceğiz. Nasıl yendiniz bunu? Benim kişisel sorum bu.
Evet. Anladım. Şimdi şöyle, e, kekemelik zor bir şey gerçekten. Yani neden zor? E şimdi kendinizi ifade edememek kö- kötü bir şey. E, ve işte biniyorsun dolmuşa. Millet ineceği durağa yaklaştıkça seviniyor. Ben he heyecanlanıyordum. Durağa yaklaşıyorsun. Kalbim çarpmaya başlıyor. Tam geliyorsun durağa, du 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 iki, iki durak geçiyor. Kalk yürü geri bala. Zor bir şey gerçekten. E, ama şimdi nasıl yeniliyor? Nasıl yenebiliyor insan? Bence Hayaline ne kadar tutunursan yenebiliyorsun. Yani benim en büyük hayalim rüyalarımda binlerce insana konuştuğumu görüyordum. Hayallerimde benim sürekli kafamda binlerce insana konuşurken resimlerim vardı, fotoğraflarım vardı. Bakın böyle bir şey yok ama kafamda vardı bu. Mesela siz albüm çıkardınız. Niye? Bence hayallerinizde kendinizi kaç defa böyle bir şey yokken hayal ettiniz. Kesin yaşamışsınızdır bunu. Şimdi böyle bir şey bu. Bütün başarılı insanların hayatına baktığım zaman başarılı olmuş, bir ürün ortaya koymuş. Hani o ızdırap diyorsunuz ya. O ızdırabın arkasında kendini bir yerde görme de var. Olmadan önce yokken kendini orada hayal etme var. Bu müthiş bir enerji.
Zaten Cenab-ı Allah bir altyapıyı hazırladı size yani.
Tabii kafamda böyle bir şey var. Kendimi orada görüyorum ama ben kekemeyim. Nasıl olur bir kekeme binlerce, milyonlarca insana konuşabilir? Yani mümkün mü bu? Nasıl? Ve bir baktım ki e, şunu fark ettim ama çok yakın olduğum, samimi olduğum insanların yanında az takılıyorum. Ama ilk defa girdiğim bir ortamda acayip geriliyorum, acayip kekeliyorum. Dedim ki kendi kendime, Canten oğlum dedim, sen kekemeysen her yerde aynı düzeyde kekelemen lazım. Bazen çok iyiyim, bazen çok kötüyüm. Demek ki istesem her zaman iyi olabilirim. Ben bunu yenerim dedim. İnanç. Yeneceğime inandım. Ben bunu aşarım. Ve hayallerim var. Aşmam da lazım zaten. Ve ayna karşısında egzersizler, çalışmalar. Sanki karşımda insanlar var. Beni dinliyorlar. Kimse yok. Odada tek başımayım. Aynaya, aynaya bakıyorum ve çalışıyorum. İşte hikayeler okudum. İşte e, aynı zamanda gerçekten e, bağıra bağıra sanki yüzlerce insan varmış gibi öyküler anlattım. Şiirler okudum. Ve kaçma yerine ne derler, acaba rezil mi olurum duygusunu yok sayarak, hedeflerim ve hayallerimi daha da öne çekerek, kendimi orada hayal ederek e, çekinme yerine konuşmaya başladım. Takılıyordum ama yine konuşuyordum. Millet gülüyordu, aldırmıyordum, konuşuyordum. Ve üstüne giderek çözdüm. Ve e, ondan sonra da şu anda mesela e, benim e, şey e, konuştuğum e, rekorum, mesela dört bin üç yüz kişiye konuşmuştum e, şeyde İz, İzmir'de, e, Buca'da, Gölet'te. Ondan sonra mesela Gençlik Otobüsü diye bir proje vardı. E, gençler e, yirmi tane ülke gezdiriliyordu. Güzel bir proje. Türkiye'nin her yerinden gençlerin toplandığı bir yerde altı bin iki yüz kişiye konuştum.
Maşallah.
Ve en büyük şeyim odur. Yani e, şu anda en çok konuştuğum kişi sayısı odur. E, Şebu Aruz'un yapıldığı o salonda beş bin üç yüz e, kişiye konuşmuştum. O da çok güzel bir salon gerçekten Konya'da.
Konya'da. Konya'da.
E, ama rekorum şu anda altı bin üç yüz ama inşallah on binlere konuşmayı istiyorum.
Rabbim daim etsin hocam inşallah.
Amin inşallah.
Ee, yine bizi izleyen, dinleyen e, İki izleyenimiz var. Asuman ve Arda Yaşar Kurtoğlu. Onlara da selam ediyoruz. Yine hocamızın kitabından istiyoruz demişler. Yani ikinci kitabımızı da göndermiş olduk bir aileye. Kıymetli hocam, reklamlarımız hazır. Reklam, reklamların ardından inşallah bizler yine güzel bir eserle kıymetli dostlar sizlerin huzurunuzda olacağız. Bizlere ulaşmanız için Manisa yazıp boşluk bırakıp ardından iletinizi yazıp otuz dokuz yirmi dokuza.